Düzce'yi etkisi altına alan Altay kar fırtınası sürecinde büyük bir özveriyle görev yapan Düzce İl Özel İdaresi personeli için anlamlı bir etkinlik düzenlendi.
Tüm ekibe teşekkür ediyoruz.
AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Valisi Selçuk Aslan, Vali Yardımcıları ve İl Genel Meclisi üyelerinin katılımıyla Düzce İl Özel İdaresi şantiyesinde hamsi şenliği gerçekleştirildi. Tulum eşliğinde renklenen etkinlikte, karla mücadelede fedakarca çalışan personele teşekkür edildi. Vali Aslan, Altay kar fırtınası sonucunda Düzce'yi etkisi altına alan kar yağışında özveriyle çalışan personele teşekkür etti. Hamsi ikramının yapıldığı etkinlik, keyifli anlara sahne olurken, personelin motivasyonunu artırmaya yönelik anlamlı bir buluşma oldu.
Tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Geçen hafta Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz tarafından kritik düzeyde verilen ihbar, Altay kar fırtınası diye adlandırılan kar yağışı yirmi bir yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde ilimizde de çok güçlü bir şekilde etkisini göstermiş idi. Fırtına uyarısından sonra öncesinden yaptığımız planlamalar ve aldığımız tedbirlerle ilimizde şükür olsun genel hayatı etkilemeyecek şekilde kar fırtınasını yolcu ettik. Güçlü bir kar yağdı. Kar yağışından biz mutluyuz. Çünkü kar aynı zamanda berekettir. Özellikle yeraltı su kaynakları olmak üzere tabiata can suyu veren bir tabiat olayı. Bu süre zarfı içerisinde İl Özel İdaremiz olsun, Karayolları Teşkilatımız olsun ve belediyelerimiz olsun samimi, gayretli yedi yirmi dört esasına göre bir çalışma yürüttüler. Ulaşımda hiçbir zaman aksama yaşanmadı. Don dışında bir sıkıntı şükür olsun görmedik. Şu anda İl Özel İdaresi şantiyemizdeyiz. İl Özel İdaresi başta olmak üzere tüm teşkilatlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Özverili çalışmalar için kendilerine teşekkür ediyorum. E, bugün de personelimizde kar yağışı boyunca gösterdikleri özverili çalışmalar nedeniyle bir araya geldik. Bir nevi mini bir hamsi partisi tarzında hamsi ızgara yaptık. Her zaman böyle çalışmaya devam edeceğiz. Tüm teşkilatlarımız da aziz milletimizin emrinde, aziz milletimizin hizmetinde görevimize bir hakkın devam edeceğiz inşallah.